Her gün hafifçe terleyecek ve kan basıncınızın yükselecek şekilde hareket edin. Bu bir. İki, Allah aşkına az yiyin. Karbonhidrattan bir an önce kurtulun. Şekeri hayatınızdan çıkarın. Ben bunu 8 yıldır yaptım. Çok rahatladım. Ara ara sistemi bozuyorum. Ara ara coşuyorum. Haftanın 1-2 günü sapıtabilirsiniz ama haftanın 5 günü böyle bir disiplin hayatınıza sokmaya çalışın. Gerçek insanlarla güvene ve sevgiye dayalı ilişkileri ihmal etmeyelim. Bir insanın derdini dinlemek ve bir insana derdini anlatabilmek bu devrin en büyük lükslerinden biri. O insanlara iyi bakalım. Hayatımızda fazlalığın, çokluğun ve tüketimin stres yarattığını fark edelim. Gerçekten ihtiyacımız olmayan şeyleri hayatımızdan çıkarmanın bir yolunu bulalım. Evlerimiz çöp ev, zihinlerimiz çöp zihin, etrafımız çöp kalabalıklarla dolu. Bunları azaltalım. Azaltma çalışmasının bizzat kendisinin çok iyi geldiğini hemen herkes fark edecek ve ezberlediğimiz, hep yapa geldiğimiz ya da hiç yapmadığımız bir şeyleri fark edip bunları değiştirmeye gayret edelim. Ben bunu niye yapıyorum ya da ben bunu niye yapmıyorum sorusunu akşam dolabı açıp ağzınıza bir şey atarken kendinize sorarsanız 3 ay içerisinde ciddi kilo kaybedebilirsiniz. Ne bileyim, devamlı size stres yaratan bir tiple ben niye sürekli görüşüyorum diye sorarsanız büyük rahatlama yaşayabilirsiniz. Hayatımızdaki farkındalıkla kendi sınırlarımızı esnetmenin ve kendimizi değiştirmenin de yollarına bakalım.